Herkese merhaba arkadaşlar. Tekrar kanalıma hoş geldiniz. Bayağı uzun bir süre oldu kanala video çekmeyeli. Nerelerdeydim, ne yapıyordum birazcık bahsedeceğim. Ama bugün videomuzun konusu Almanya. Bana garip gelen 10 Alman yasağı. Şimdi öncelikle arkadaşlar nerelerdeydim, ne yapıyordum bundan bahsedeceğim biraz. Türkiye'ye gitmiştim çünkü geçen videolarda da söylediğim gibi biraz dişimde rahatsızlıklar vardı. <laughs> Yani 1500 euroyu falan bulabileceğini söylediler. Ben de 1500 euro ödemek istemediğim için yaklaşık 150 euroya bilet ödeyip sonrasında da 10.000 liraya bu işi hallettim. Bu şekilde arkadaşlar, yani Türkiye'deydim. Oradayken çok video çekemedim ailemin yanında olduğum için. Bir de ne çeksem bilemedim. YouTube'a video çekmeyi özledim. Bu arada size bir haberim var. Instagram kanalı açtım. Yani orada hem kişisel hayatım hem popüler video tarzlarında şeyler ya da Almanya ile alakalı şeyler paylaşıyorum. Oradan da beni takip ederseniz çok mutlu olurum. Ve geçenlerde bir video atmıştım. Aslında 100.000 izlendi ama hala sadece 30 tane takipçim var. O yüzden destek olmak isterseniz şuraya bir yere Instagram adresini de koyarım. Yani oradan hem beni daha iyi tanırsınız hem oradan sorularınız varsa DM'den sorabilirsiniz. Birkaç kişi sormuştu. Bu şekilde arkadaşlar. Şimdi gelin videoya geçelim. Ve bu arada söylemeden edemeyeceğim. Ben sertifikalı bir M&M's bağımlısıyım. Gerçekten bağımlıyım. Beni tanıyan insanlar bilir. Çok muhteşem bir atıştırmalık. Buradan sponsor olmasını diliyorum M&M's ekibinin bana. Lütfen. Teşekkür ederim. Neyse işte biraz böyle çay, Alman bisküvisi ve M&M's'le sizle birazcık yasaklar hakkında konuşacağız. Evet. Şimdi birinci yasağımız. Pazar günleri Ruhetag diye geçiyor. Yani aslında Türkçe'ye sakin gün ya da sessiz gün olarak çevirebiliriz. Zaten süpermarketler ya da işte eğlence yerleri falan kapalı oluyor. Bugüne özel olarak bazı şeyleri yapmak yasak. Yani mesela çamaşır yıkamak ya da tamir işleri yapmak, özellikle işte çekiçtir. Hani çok fazla ses çıkartabilecek şeyler yapmak tamir açısından yasak. İşte dışarıda çok sesli bir şekilde kaykay sürmek, şişeleri atmak, yani o şişelerden çıkan kırılma sesleri falan.
Bazen yasak olabiliyorlar yani. Aslında bunlar da eyaletten eyalete değişiyor ama bazı eyaletler gerçekten çok katı bu konular hakkında. Özellikle sessiz bir yerde yaşıyorsanız çok fazla yüksek miktarda para cezasına da çarptırılabiliyorsunuz. Çünkü Almanlar gerçekten pazar günleri dinlenmeye çok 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 önem veren bir millet. Şimdi ikincisi, en sevdiğim kural gerçekten Almanya'daki. Almanya'da dilini tutamamanın gerçekten cezası var. Yüksek miktarlarda para cezası da olabiliyor. Yani 100 euro, 150 euro falan. Hapis cezasına kadar gidebiliyor yani bu. Yani şu şekilde örnek verebilirim arkadaşlar. Türkiye'de bunları çok fazla görüyorum. Yani mesela metrodasınız, yanınızda oturan insan sizin hakkınızda konuşuyor yanındaki, etrafındaki insanlarla ve siz bunu fark ediyorsunuz ama hiçbir şey diyemiyorsunuz. Çünkü şahsen artık diyecek cesaret de kalmadı. Yani karşındakinin nasıl bir insan olduğunu bilemiyorsun. Psikopatın teki de olabilir yani. Şey de yapamazsın yani, hakkını da savunamıyorsun yani. O yüzden hiç öyle insanlarla karşılaşmazsınız. Yani genel olarak şey olarak demiyorum, hani Türkiye böyle, Almanya böyle olarak demiyorum. Tabii ki de Almanya'da da böyle insanlar vardır. Ama bunlar gerçekten çok büyük yasaklarla, hani böyle yasalarla resmileştirilip saklandığı için insanlar yapmaya çekiniyorlar diyelim yani. Bu şekilde arkadaşlar. Yani henüz küçükken olay başlarsanız ceza vermeye, büyümesinin de önüne geçmiş olursunuz diye düşünüyorum. Yani benim fikrim öyle. Ve üçüncü kuralımız. Ne kadar çok para kazanırsanız o kadar ceza ödersiniz. <laughs> Yani bu bir ceza ya da yasak olarak sayılır mı bilmiyorum ama buna da değinmek istedim. Yani mesela bir futbolcuyla normal bir insan aynı cezaları işliyor olsun. İkisine de aynı maddi ceza verilmez. Yani kim daha çok kazanıyorsa ona daha çok ceza verilir. Mesela geçenlerde bir şey okumuştum. Bir futbolcu otobüs durağında birine hakaret ettiği için 10.000 euro gibi bir şey para cezasına çarptırılmıştı. Normalde hakaretin cezası mesela gelir düşük bir insansa 150 euro, 100 euro falan civarındadır. Ama burada hem vergileri ödemek olsun hem de işte böyle cezalar ödemek, yani devlete ödenecek para konusunda ne kadar kazanıyorsan o kadar ödersin mantığı var ki bence çok mantıklı. Bu şekilde arkadaşlar. Ve dördüncü cezamıza geldik. Dördüncü cezamız sokakta araba yıkamak hakkında. Sokakta ya da bahçenizde, yani kendi bahçeniz bile olsa herhangi bir yerde kendiniz araba yıkayamıyorsunuz. Neden? Çünkü araba yıkarken kullandığınız kimyasalların yeraltı sularına karışıp buradan hem çevreye hem de insanlara zarar vermesini önlemek istiyorlar. Bu yüzden rastgele istediğiniz yerde araba kesinlikle yıkayamıyorsunuz arkadaşlar. 600 euroya kadar cezası var diye okudum. Bu para cezalarının ne kadar olduğu konusunda çok kesin bir şey yok. Çünkü dediğim gibi eyaletten eyalete değişiyor. Ama yani kesinlikle yasak.
Yıkayamıyorsunuz. O yüzden para cezası yemek istemiyorsanız aracınızı araç yıkama yerlerinde yıkatmak zorundasınız ki onlar da zaten sonrasında suları imha ediyorlar. Ve geldik beşinciye. Beşinci, burada arı dahil, özellikle arılar, arı dahil diyorum ama arılar gerçekten önemli hayvanlar. Hiçbir canlıyı öldüremezsiniz. Yani özellikle arılar dememin sebebi şu. Arıların çevreye verdiği faydanın çok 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 farkında Almanlar. O yüzden arılar için düzenlenmiş ayrı bir yasak var. Bunu nasıl kanıtlayabilirsiniz ki diye düşünüyor olabilirsiniz ama hiçbir hayvana zarar veremezsiniz. Kesinlikle yasak. Arılar da dahil. Bu şekilde. Ve 6. yasağımız. Balık tutmak. Yani eğer bir ehliyetiniz yoksa ya da işte balıkçı sertifikanız yoksa kesinlikle balık tutamıyorsunuz. Yani ben oğlumla kızımla balığa gidiyorum gibi bir şey kesinlikle yok arkadaşlar. Sertifikanız olması lazım. Hatta çocuğunuzun bile sertifikası olması lazım. 8 yaşından sonra veriliyordu sanırım, yanlış hatırlamıyorsam. Bu şekilde arkadaşlar. Ve Almanya'nın her yeri göl ve nehir olmasına rağmen göl ve nehirlerden de balık tutamazsınız. Cezası 25 bin euroya kadar çıkıyormuş diye okudum. Ne derece doğru bilmiyorum ama dediğim gibi yine eyaletten eyalete değişiyormuş. Bu şekilde arkadaşlar, yani bence mantıklı aslında. Çünkü sonuç olarak balıkçılık da bir avcılığa giriyor. Yani bir geyiği vurmak neyse balık tutmak da o şekilde olmalı bence. Yani herkes önüne gelen yapmamalı diye düşünüyorum. Arkadaşlar geldik 7. yasağımıza. 7. yasak şu. Çocuklarınıza istediğiniz ismi kesinlikle koyamıyorsunuz. Yani şu şekilde. 2008'e kadar zaten kadın ve erkek ismi olduğu kesinlikle belli olması gerekiyordu çocuğunuza koyduğunuz isimlerin. Ama sonra değiştirdiler. Ve şu anda da hani böyle kötü anlam içeren ya da kötü bir karakterin adı olan mesela isimleri koyamazsınız. Çünkü çocukların zorbalığa uğramasını ve yine kendilerini kötü hissetmelerini asla istemiyorlar. Mesela işte Lucifer <laughs> koyamazsınız. Ya da işte şeytan gibi hani bu şekilde kötü adlar içeren şeyleri koyamazsınız. Mesela Thanos diyelim ki. Thanos koyamazsınız oğlunuza ismini ya da kızınıza. Bilmiyorum. <laughs> Bu şekilde arkadaşlar, yani öyle önüne gelen ismi koyamıyorsunuz. 8. yasağımız internetten müzik ve film indirmek hakkında. <laughs> Telif hakkı diye bir şey var biliyorsunuz ki. Ve internetten hani böyle resmi olmayan sitelerden Türkiye'deki gibi film izleyemiyorsunuz. Yani bir şekilde film sitesi bunu polise verirse ya da bir şekilde ortaya çıkarsa gerçekten yüksek cezalar alırsınız. Ki müzik indirmek de bu şekilde. O yüzden hani aracı sitelerden gideyim de ben şu anda vizyonda olan bir filmi izleyeyim ya da Bilmiyorum, Netflix gibi normal platformlarda olmayan filmleri izlemeye çalışmak gibi bir şey yapamıyorsunuz arkadaşlar. Bu da yasak. 9. yasağımız. 9. yasağımız, arabanızı park halinde bırakıp ama motorunu açık bir şekilde bırakıp içinde böyle boş boş oturursanız ve bunu polis fark ederse para cezası yiyebilirsiniz. Çünkü hem çevreye sonuç olarak bir zararı oluyor arabanız hala çalışır durumdayken, hem de etraftakilere ses açısından boşu boşuna bir ses kirliliği yaptığınız için ceza alabilirsiniz arkadaşlar. 10. kuralımıza geldik. En çok bildiğiniz kuraldır diye düşünüyorum. Trafik ışıkları. Yani kırmızı ışıkta yaya olarak geçmek yasak. Eğer polis o anda sizi yakalarsa anında 10 euro ceza yazabiliyor. Fazla bir miktar değil ama yine de sicilinize işlemesini istemezsiniz sonuç olarak. Ve eğer ehliyetinizi alıp böyle deneme aşamasındaysanız ve hani belli bir deneme süresi oluyor sonuç olarak ve arabayla kırmızı ışıkta geçerseniz ehliyetinizi almanız 2 yılınızı bulabilir. Trafik kuralları gerçekten çok sert burada. O yüzden Türkiye'ye gidince fark ediyorum ki yani böyle bazen yayalar ana yoldan bile geçmeye çalışıyorlar. 3 şeritli yoldan geçiyor insanlar hiç canlarını hiçe sayarak. Yaya geçidinde araba yol versin diye bekliyorsun ama bir şekilde kimse yol vermiyor. Yani orası sonuçta yaya geçidi ve geçme hakkım olan bir yer ama durmuyorlar yani. Bilmiyorum arkadaşlar. Bunu yapmayalım <laughs> lütfen çünkü Türkiye'deki trafik sorunu gerçekten çok fazla ve insanlar trafik kurallarına uymayınca daha kötü oluyor. Bu şekilde. Küçük bir şey daha var, ona da değinmek istiyorum arkadaşlar. Burada polislere sen diye hitap etmek kesinlikle yasak. Yani şu şekilde, eğer yabancıysanız mesela Almanca değil İngilizce konuşuyorsanız ve you diye kullanırsanız mantıken you İngilizce'de hem siz hem sen anlamına geldiği için kimse size bir şey yapmaz. Ya da siz Almanca konuşurken Alman olmadığınız çok belli ve Almancayı böyle yanlış konuştuğunuzu da anlarsa polis zaten o zaman da bir şey yapmayabilir. Aslında biraz da polisin kendi insafına kalmış <laughs> birazcık yani. Bu şekilde arkadaşlar, ama genel olarak sen demek yasak polislere. Ve bu şekilde hani eliyle hitap ederek konuşmak da gerçekten hapse kadar götüren cezaları var. Polislere saygılı olmak zorundayız o yüzden burada. Bu şekilde arkadaşlar. Yani Almanya'nın yasakları genel anlamda gerçekten çok mantıklılar ve Türkiye'de de uygulanması gereken yasaklar olduğunu düşünüyorum. Yani hepsinin o şekilde olduğunu düşünüyorum. Hiçbiri de mantıksız dediğim bir yasak yok aslında. Bu şekilde arkadaşlar. Umarım daha çok kurallara uyarız ve umarım daha çok kurallara uymayanlar için cezalar getiririz Türkiye'de.
Çünkü sonuçta büyük bir toplum olarak yaşıyoruz ve herkesin yaptığı davranış toplum içinde diğerlerini de etkiliyor. Bu yüzden lütfen kurallara uyalım arkadaşlar. Videom bu kadardı. Umarım keyif almışsınızdır. Yakında vloglara başlayacağım. Yani Almanya'da hem üniversite vlogları olsun hem de genel olarak Almanca çalışma günümle alakalı vloglar olsun. Ama ondan önce telefonumu değiştirmem lazım. O yüzden onu bekliyorum biraz. Ona kadar benimle kalırsınız ve kanalıma destek olursunuz. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Tschüss.